Merhabalar. Oppo telefonlarda arama geçmişi nasıl temizlenir onu göstereceğim. Öncelikle menüyü açıp telefon sekmesine tıklıyoruz. Daha sonradan sol üstte düzenle yazan yere tıklıyoruz. Daha önce arama yapmış olduğunuz numaralar sırasıyla gözükecektir. Tümünü seç seçeneğine tıklayıp sil diyoruz. Arama tarihçesini sil, sil diyoruz. Ben parmak izi koyduğum için parmağınızı okutun diyor. Yani siz olduğunuzu doğrulayın diyor. Doğrulayalım. Doğruladık ve sildim. Bu şekilde arama geçmişinizi silebilirsiniz.